Canım annem, ne iş yapıyorsun?
Gömeç, gömeç.
Gömeç mi pişireceksin bugün bize?
Gömeç pişireceğim.
Annem çok nefis yapıyor. Gömeç toplattı bize, getirdiler. Şöyle göstereyim. Ve şimdi tek tek yazık ayıklıyor, bana gömeç kavurup yedirecek. Şimdi seni böyle güzelce çekeceğim. Nasıl pişirdiğini de görmek istiyorum. Tamam mı annem? Annem, canımsın.
Tamam, tamam kızım, anlamadım.
Tamam. Evet, güzelce 3 kere yıkadım. Kumluydu çünkü. Tertemiz yıkadım. Doğrayayım. Anneme vereyim ki annem de güzelce hazırlasın bize. Yıkama işlemleri bizden olsun. Diğer ustalık işi de annemden gelsin. Haydi bakalım, şimdi iki elimden sudan çıkarıp güzelce kenara alayım, süzülsün. Evet, ebem gömeci ya da gömeç yıkandı, süzüldü iyice ve şimdi de güzelce ufak ufak doğrayarak kabımızın içerisine alıp anneme bunu pişirteceğiz demiştik daha önce. Hemen 2-3 adet de 3 adet büyükçe soğanı da doğramış olduk. Gösterelim size de. Soğanı da buraya bu şekilde soğanlarımızı iri iri ay şeklinde, yani böyle iri iri doğrayarak, yani küçük olmayacak, bu şekilde doğradık hepsini. 3 adet büyük büyük soğandı. Şimdi de bunları tekrar hepsini birlikte kavuracağız. Evet, şimdi yağımızı
Evet.
tenceremize koyduk.
Bol soğanları.
Bolca soğan doğradık, gördünüz. Al anne. Annem şimdi bana güveç pişiriyor. Çünkü ben hiç yapmadım. Bunu bana yapar mısın diye sordum. Anacığım da bana ne dedi?
Çok güzel kızım geliyor. Buraya bir gömeç yedirmiş.
Bir gömeç yedirecek bana.
Evet.
Ellerine sağlık.
Yaşlılarımız gelen böyle.
Anne, yaşlılar deme, yaşlıların yemeği daha güzel olur.
Ya çok güzel, çok güzel. Daha temizde, ötemizde bunu pişirdiğimiz özel yemeklerimiz bizim için.
Evet. Şöyle karıştıralım. Soğanımızın birazcık pişmesi lazım ama tabii ki bunun aslında diri diri olması lazım, değil mi?
Tabii tabii, ne biliyorum.
Diri olması lazım ama ben birazcık pişirmek istedim.
Evet, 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 evet,
Anneme dedim ki birazcık soğanını kavuralım.
evet.
Hadi bakalım. Şimdi ne yapacağız anne?
Şimdi biraz kimyon atacağım baharatlarda.
Ha.
Biraz kimyon atacağım.
Pul biberi atacağım.
Evet, pul biberini de attık. Lezzetli bir ebem gömeci pişiriyoruz. Kavurmasını yapıyoruz. Gerçi. Şimdi de herhalde biraz daha olsun.
Evet, daha olsun, daha biraz olacak tabii. Tabii biraz daha olacak.
Ben altını kıstım ama annem bana dedi ki altını aç ki diyor, soğan sulanmadan kavrulsun diyor.
Şey, evet, evet. Yok. Tabii biraz kavrulacak.
Bu da benim için güzel bir şey oldu.
Evet. Şimdi bunu böyle pişir, tam pişmeye yakın.
Öneri yani beğenme oldu. Heh.
Yarım limon böyle sıkacak ki hep böyle yemek sapsarı güzel olsun.
Ha, pişmeye yakın bir de limon sıkacağız.
Bir tane.
Ha.
Çok değil yani. Fazla ekşimez çünkü rengi çok güzel oluyor.
Evet. Rengi güzel olacak. Haydi bakalım şimdi.
Şimdi
Gömeçleri de karıştırıyoruz hemen. Bunun çorbası da oluyor mu anne?
az kalacak şey. Tabii ki biraz bazen az bir pirinç de atabilirsin. Biraz orada yani ayrı ayrı yapabilirsin.
Bulgur, pirinç ayrı yapabilir.
Onlar olur. Evet.
Bahçede toplandı. Güzelce yıkandı. Şimdi de biraz tuz atıyoruz.
Evet. Tuzları.
Tamam, çünkü yeşillik çok tuz almaz.
Evet.
Gördüğünüz gibi iyice azaldı. Suyunu çekti artık. Suyunu çekmesini bekliyoruz. Ve şimdi şuradan limonumuzu da bu şekilde sıkıp içerisine koyacağız.
Evet.
Şimdi sıktığımız limonu annem diyor ki ben göreyim diyor.
Biraz böyle. Ha, biraz daha azıcık.
Yeter değil mi?
Tamam, tamam.
Heh, tamam.
Yani bu rengini yeşillikte sarartır, daha güzel gösterir.
Ha, bu da ayrı bir püf noktası değil mi?
Öyle oldu. Evet.
Bunu da bize öğretmiş oldun canım.
Evet.
Anacığım benim, ellerine sağlık. Bak azaldı iyice. Suyunu çekti mis gibi. Heh. Buna hiç zaten su filan koymadık değil mi anne?
Evet, yok su koyulmaz buna.
Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Annemin ellerine sağlık. Nefis bir lezzet benimle paylaştı kanalımda. Ellerine çok çok sağlık. Ve gördüğünüz gibi muhteşem bir Ebem gömeci pişirmiş olduk, kavurduk.
Mehmet ayakkabıyı giydi uzaklar.
Çok da güzel. Beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Benimle olduğunuz için. Bir başka videoda sizlerle birlikte olmak üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.